Selamun Aleyküm ve Rahmetullah vel mağfirah ya ehlel kubur. İnna inşaallahu bikum lahikun. Es'elullahu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena vel affe lena ve lekumut tevfik. Allah'ın selamı, rahmeti ve affı üzerinize olsun ey kabir ehli. İnşallah Allah'ın takdir ettiği bir zaman bizler de ömrümüzü tamamladıktan sonra sizlere kavuşacağız, sizlerin yanınıza geleceğiz. Eğer sizler arkanızda bırakıp gittiklerinizi, aileyi efradınızı, mal ve mülklerinizi sorarsanız, dünyayı sorarsanız, sizin dünyada çalışıp kazanıp biriktirdiğiniz mallarınızı, mülklerinizi arkanızdaki mirasçılarınız paylaştılar. Onlar hayatlarına devam ediyorlar. Ve herkes dünya telaşesine devam ediyor. Belki de çoğusu buraları, sizleri unuttular. Peki buralarda durum nedir? Toprağın altında durum nedir? Allah sizlere nasıl muamele ediyor? Melekler sizlere nasıl muamele ediyor? Sizler de bizlere ne haber verirsiniz? Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün sizlere kardeşlerim kabir hakkında, kabirde sorulacak sualler hakkında ve kabirdeki ölmüşlerimiz, geçmişlerimiz için okumamız gereken sureler hakkında bazı hadis-i şerifleri kısaca hatırlatacağım. O zaman şimdi buyurun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifine geçelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki sevgili dostlar, kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur olacaktır. İnşallah Teala dua ederim ki tüm ölmüşlerimize, tüm geçmişlerimize kabirlerimiz cennet bahçelerinden bir bahçe olsun. Fakat bu yaşamakla mümin, inanmakla mümin bunu elde edebilecektir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine İmam-ı Buhari'de ve İmam-ı Müslim'de geçen bir hadis-i şerifinde şöyle buyururlar. Mümin kabre konulduktan sonra, e, imam telkini verdikten sonra e, belirli süre içerisinde münker ve nekir sorgu ve sual melekleri gelirler sevgili dostlar ve o insanı dünyada iken nasıl yaşadıysa o üzerine Allah'ından, Rabbinden, Kitab-ı Kur'an'dan ve e, dininden, peygamberinden imtihan etmek üzere bu soruları sormaya gelirler.
Eğer mümin, insanoğlu inanmış ve inanıldığı gibi yaşamışsa, İslam'ın beş temel esası üzerine yaşamaya gayret etmiş, İslam'ın, imanın kurallarına inanmış, Allah'ına, peygamberine, Resulüne, kitabına inanmış, Allah'ın ve Kur'an'ın emir ve yasaklarına göre yaşamış, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine göre yaşamış ise, işte burada Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Kerim, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diye sorulara cevap verebilecek ve Allah'ın lütfuyla, rahmeti ve keremiyle melekler diyecek ki senin bu cevapları vereceğini biliyorduk. Şimdi sen tekrar diriliş gününe, mahşer meydanına sevk ediliş gününe kadar, kıyamete kadar sen burada cennetteki makamını gözleyerek rahatına bak diyecekler. Tabi bu ruh maal ceset olduğunu söyleyen alimler de var. Sadece ruh olarak olduğunu söyleyen, bedenin çürüdüğünü söyleyen alimler de var. Fakat bunu her kişiye göre Yüce Rabbimiz daha iyi bilir, Allahü alem diyeceğiz. Fakat isyankar bir mümin, günahkar bir mümin ve tevbe etmemiş, büyük günahları işlemiş, tevbe edememiş veya hiç inanmamış bir kimse ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle melekler sorduğu zaman Rabbin kim dedikleri zaman dünyada bir şeyler konuşuyorlardı ama biz tam anlayamadık. Veya Muhammed hakkında ne dersin dedikleri zaman dünyada şunlar şunları söylüyordu, bunlar bunları söylüyordu ama biz tanımıyoruz, bilmiyoruz. Sonra kitabın ne? Bu sorulara cevap veremeyince artık işte şu biraz önce görmüş olduğumuz kabir, toprak yandan ve alttan ve üstten insanı kaburga kemiklerini bir araya getirecek şekilde sıkmaya başlayacak. Azap başlayacak. Sevgili dostlar, Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Cümle geçmişlerimizi, e, ehli beytimizi muhafaza eylesin. Ve ondan sonra diyecekler ki melekler, sen artık kıyamete kadar işte dünyada yaşadığın gibi burada da hak ettiğin azabı çekeceksin ve senin Allah eğer affetmezse, şefaate nail olamazsa, Allah'ın rahmetine, affına mazhar olamazsa ki o zaman artık cehennem azabını gideceği yeri görerek orada bazı alimlere göre ruh maal ceset veyahut da bazı alimlere göre cesedi veya ruhu azap görmeye devam edecektir. Allah cümlemizi muhafaza eylesin sevgili dostlarım. İşte hepimiz geldik, hepimiz bizlere Rabbimizin sunmuş olduğu yaşama ve e, hayat hakkını kullanıyoruz, ömrümüzü yaşıyoruz. Bu ömür bir gün bitecek. Bu imtihan bir gün bitecek. Önemli olan sevgili dostlar, eksiğimizle, noksanımızla, kırık dökük amellerimizle Allah'ın huzuruna azığımızla gidebilmek. Yolculuk uzun, Bu kabire konulduktan sonra kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyoruz. Allahü Teala bunu gizlemiş, peygamberine bile bildirmemiş. Sonra kıyamet koptuktan sonra ne zaman diriliş başlayacak, bas, kalk denecek bilmiyoruz. Ondan sonra ne zaman mahşere sevk edileceğiz, bölük bölük, ümmet ümmet ve Allah'ın huzurunda ne kadar bekletileceğiz bilmiyoruz. Mizan terazisinin başında neler göreceğiz bilmiyoruz. Sırat köprüsünde nasıl yönlendirileceğiz hiçbirini bilmiyoruz. Bazı ayet-i kerimeler bize bu konularda uyarılar, bazı hadis-i şerifler uyarılar yapıyor. Fakat önemli olan buraya hazırlanmaktır değerli müminler. Nasıl ki kısaca bir örnek verelim. Dünyada bir yolculuğa çıkarken bir şehre, bir sınava veyahut da bir alışverişe, bir yere giderken nasıl yanımıza paramızı, cüzdanımızı, kimliğimizi, ehliyetimizi alıp yolculuk hazırlığı yapıyorsak, işte sonunu bilemediğimiz, sonu aslında cennet ve cehenneme götüren bu yolculuğa da çok iyi hazırlık yapmamız lazım değerli müminler, sevgili dostlarım. İnşallah Teala çok da vaktinizi almak istemiyorum. Allah rızası için bu kabristanda sizlere Rabbimizin ayetlerinden, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nasihat ve uyarılarından bilgilendirmeye kırık dökük bilgilerimizle gayret ettik. İnşallah faydalı olması dileğiyle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Rabbim hepimizi Rabbimize kul olarak yaşamayı, Resulüne ümmet olarak yaşamayı ve kitabımız Kur'an-ı Kerim'e hadim olarak yaşamayı, emirlerine ve yasaklarına uyarak yaşamayı nasip eylesin. Son kez şunu söylemek istiyorum sevgili dostlar. Ölmüşlerimizi, geçmişlerimizi lütfen sadece bayramdan bayrama, Arefe'den Arefe'ye hatırlamayalım. İşte onlar bizleri bekliyor. Fırsat bulduğumuz zaman izin günlerimizde de gelip ölmüşlerimizin arkasından bir Yasin okuyalım, bir Tebareke okuyalım, bir kısa surede olsa bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Onları unutmayalım. Bayramdan bayrama hatırlamakla bu iş olmaz. Ve ayet-i kerimenin ifadesiyle bizler Allah muhafaza Allah'ı unutursak, yönümüz kıbleye, kıbleyi unutursak, büyük günahlara dalarsak, ondan sonra camiyi unutursak, seccadeyi unutursak, yevmi mahşerde de Allah bizi unutacak. Ayet-i kerimelerde bu ifade ediliyor. Allah bizleri cümlemizi bu konumlardan, bu durumlardan, bu tehlikelerden muhafaza eylesin. Son nefese kadar, son nefes dahil mümince, Müslümanca yaşamayı hepimize ve son nefesimizde de kelime-i şehadeti getirerek bu emaneti teslim etmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz. Bir dahaki e, sohbetimizde, videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlar.